Merhabalar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir tığ işi örgü çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere yapımı bir o kadar kolay, iki sıradan oluşan güzel bir modelle geldim. Şöyle modelin yapımı için elimde Alize Angora Gold simli ipim var. Renk numarasını merak eden olursa şöyle rengimiz ise beş yüz doksan dokuz yazıyor arkadaşlar. Şöyle yüz gramlık bir ip beş yüz metre yazıyor. Evet, şöyle tığım ise her zamanki kullanmış olduğum yedi numara tığ kullanacağım. Sizler ipinizin kalınlığına, inceliğine göre tığlar seçebilirsiniz. Evet, buyurun Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizi birlikte yapalım. Şöyle arkadaşlar, tığıma ipimi sabitledim bu şekilde. Şöyle zincirler çekerek başlıyorum. bir, iki, üç, dört, her bir modelimiz için dörder zincir çekiyoruz. Yani dört ve dördün katlarında zincirler üzerine yapıyoruz arkadaşlar modelimizi. Tabii ki kenar lastiklerinde üzerine eklemeniz gerekiyor. Evet, ben zincirlerimi çekip geliyorum. Evet, şöyle zincirlerimi çektim. Burada hemen çekmiş olduğum zincirin üzerinden bir, iki, üç tane daha zincirimi çektim. Tutmuş olduğum kısma trabzanlar olarak devam ediyorum. Şöyle her bir zincirimin içine trabzanlarımı sıralıyorum arkadaşlar. Tabii ki sizler bu modeli zincir üzerine kurabilirsiniz. Lastik üzerine kurulabilen bir model. Şöyle ben bir sıra trabzan yapacağım modelimin ön hazırlığı için. Sizler de alt lastiklerini ayarlayıp modelimizi birlikte kuralım. Evet, ben sıra sonuna kadar bu şekilde ikili trabzanlarımı yapıp geliyorum. Evet, trabzanlarımı yaptım. Model gösterecek kadar bu şekilde. Evet, modelime başlıyorum. Burada bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Geriye döndüm. Bu kenar kısma batmıyorum. Hemen diğer kısma üçte çektiğim trabzanımı yaptım. Yine ikinci trabzanımı yapıyorum. Zincirim ile birlikte buraya beş tane kenar trabzanı oluşturuyorum. Sizler yeleklerde bu kenar lastiğini isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. iki, dört, beş tane kenar trabzanı. Burada tığımın başına ipimi alıyorum. Eğer ki arkadaşlar, şimdi şurada söylemek istediğim bir şey var. bir, iki, üç.
Fıstık yapacağız. Buralara fıstık mesafelerini kısa çekerseniz bir, iki, üç, yani modelinizi üç ve üçün katlarında trabzanlar üzerine yapın. Eğer fıstıkları uzun çekerseniz dört ve dördün katlarında, yani uzun çekerseniz bir, iki, üç, dördüncü trabzana basın. Yani videomun başında ben dört ve dördün katları dedim. Şimdi ben daha kısa çekeceğim. üç ve üçün katları olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle tığımın başına ipimi aldım. Buradan sayıyorum. bir, iki, üçüncü trabzanıma üçte çektiğim trabzanımı yaptım. Burada hemen şöyle bir zincir ilmeğimi uzattım. Buradan giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane bu şekilde ilmek topladım. Tek seferde kapattım. Tığımın başına yine ipimi aldım. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç. Ben biraz daha kısa çektim. Uzun çekerseniz üç trabzan atlayıp dördüncüye batın. bir, iki, üç. Üçüncüye girdim. Tekrar üçte çektiğim trabzanımı yaptım. Burada şöyle bir zincir ilmeğimi uzattım. Hemen yapmış olduğum trabzanın içine fıstıklar topluyorum. Yani ilmekler, pardon. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi buradaki ilmek sayısında ipinizin kalınlığına, inceliğine göre ayarlayın. Hemen tek seferde kapattım. Tığımın başına ipimi aldım. Yine buradan sayıyorum. bir, iki, üçüncü trabzanıma girdim. Üçlü trabzanımı yaptım. Bir zincir, şöyle biraz ilmeğimi uzattım. Tekrar içine girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Topladım, kapattım. Tığımın başına ipimi aldım. bir, iki, üç. Tekrar birini bir, diğerlerini ikişer şekilde çektim. Şöyle bir görüntü oluştu arkadaşlar. Tekrar bir zincir, ilmeğimi biraz uzattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Topladım, kapattım. Tekrar devam ediyorum. bir, iki, üçüncü trabzanıma girdim. Birini bir, diğerlerini ikişer, üçlü trabzan. Evet arkadaşlar, bu sıramızı bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet, şöyle sıra sonuna geldim. Burada en son modelimi yaptım. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç. Şöyle yine buraya da trabzanlar yapıyorum arkadaşlar. üçte çektiğim trabzanlarımı yapıyorum. iki, üç, dört tane de buraya trabzan yaptım. Tekrar burada bir, iki, üç zincirimi çektim, geriye döndüm. Burada yine trabzanlarımın üzerine trabzan yapıyorum. Modelimin ikinci sırasındayım. Tekrar üçte çektiğim trabzanımı yaptım. Şimdi modelimizin ikinci sırasına geçtik. Şimdi ise tığımın başına ipimi alıyorum. İkinci sıramızda hemen şu kısma batıyorum. Şöyle biraz ilmeğimi uzatıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. İkili trabzan. Tığımın başına ipimi alıyorum. Biraz ilmeğimi uzatıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar yine diğer kısma geçiyorum. Buraya trabzan. Yine diğer kısma geçiyorum. Trabzan. Şöyle biraz ilmeğimizi uzatırsak daha böyle pufuduk duracaktır. Tekrar diğer kısma geçiyorum. bir, iki, üç. üç tane trabzan. Tığımın başına ipimi alıyorum. Yine aradaki boşluğa giriyorum. Trabzan yapıyorum. Yine tekrar trabzan. İlmeğimi biraz uzatıyorum. İkili trabzan. Yine diğer kısma geçiyorum. bir, iki, aynı yuvanın içine üç trabzanımı yapıyorum. Şöyle hemen göstermek istiyorum arkadaşlar. Çift taraflı kullanabileceğiniz bir model. Hangi tarafını kullanırsanız kullanın, iki tarafı da güzel olacaktır. Evet, şöyle devam ediyorum. bir, iki, üç, tekrar tığımın başına ipimi alıyorum. Aradaki kısmı bir, iki, üç, tekrar diğerine bir, iki, üç, diğerine atlıyorum. bir, iki, üç. Burada şu kısma girmiyorum. Burada da aynı şekilde yapmıştık. Şöyle görüntümüz arkadaşlar. Tekrar tığımın başına ipimi alıyorum. Buradaki kenar trabzanlarımı da üçte çekiyorum. Modelinizin gidişine göre buradaki kenar trabzanlarınızı ikili, üçlü çekebilirsiniz. Modeliniz hızlı ilerliyorsa burayı üçte çekebilirsiniz. beş tane üçlü trabzanımı yaptım. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Modelimi geri çevirdim. Şöyle bir görüntümüz oluştu arkadaşlar. Tekrar burada modelimin yine birinci sırasında nasıl yaptıysam aynı şekilde üzerine devam edeceğim. Şimdi buradaki trabzanlarımı yapıyorum. beş tane trabzan, kenar trabzanımı yapıp devam edeceğim. Evet, şimdi yine burada şöyle tığımın başına ipimi alıyorum. Buradaki yapmış olduğumuz üçlü trabzanın birinci değil ikinci kısmına giriyorum. Üçte çektiğim trabzanımı yapıyorum. Şöyle bir zincir, hafif ilmeğimi uzatıp bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Hepsini birlikte topladım, kapattım. Şimdi tekrar devam ediyorum. Tığımın başına ipimi aldım. Buradan bir değil ikinci tam ortadaki trabzanın tepesine yine üçte çektiğim trabzanımı yapıyorum. Burada da aynı şekilde bir zincir ile şöyle uzattım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tek seferde topladım, kapattım. Tığımın başına ipimi aldım. Burada hemen bir değil, ikinci tepesine trabzan olarak girdim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Bu modelimin tekrarıydı. Evet, ben örneğimi sizler için birkaç sıra daha ilerleyip sizlere tekrar modelimi göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle ben modelimi birkaç sıra ilerledim. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçi zeminim beyaz olduğu için çok görünmüyor. Şöyle yapalım isterseniz, şöyle göstereyim. Evet, ben videomun çok uzun olmasını istemediğim için ben bir sıra ikinci sırasını gösterdim sizlere. Şöyle şu üst kısmı göstermedim. Şimdi anlatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin bir alt sırası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir üst sırası bundan bir eksik olacak. Çünkü şöyle bu kenar kısımlarına yine bu yapmış olduğumuz trabzanları hemen lastiğin kenarından aradan giriyoruz. Yine burayı da aradan giriyoruz. Nedenine gelince bu şekilde bir alt sıradaki gibi yaparsak bu üst kısmı da modelimizde kayma olur. Yani demek istediğim, şimdi bir üst kısımda dokuz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi hemen burayı kısaca göstereyim. Birkaç sıra anlattığım zaman çok zamanınızı almak istemediğim için hemen burada sizlere şöyle göstermek istiyorum. Kenar trabzanlarımı yaptıktan sonra burada bu dokuzuncu sıramızın hemen bir üstü onuncu sıramızı yapacağımız için şuraya tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen şuradan giriyorum arkadaşlar. İkinci örneğimizde bunu yapıyoruz. bir, iki, üç. Tekrar hemen diğer kısma atlayıp bir, iki, üç. Bu şekilde yapıyoruz. Üstüne ise yine yapmış olduğumuz bu on tane yapıyoruz. Bir üstüne ise on tane geçiyoruz. Şöyle aslında şu şekilde hemen göründüğünde fark edeceksiniz. Bir sırası on, dokuz, on, dokuz. Bir üstü on. Yani bu şekilde. Örneklerinizde kayma olmaması için, eksilme olmaması için modelimizi bu şekilde ilerledik. Şöyle modeli arkalı önlü göstereyim. Çift taraflı kullanabileceğiniz gerçekten güzel bir model. Ben yelek üzerinde anlattım. Yelek yapmak isteyenler için tabii ki bu modeli siz her türlü tığ işi örgü alanında kullanabilirsiniz. İsterseniz şal yapabilirsiniz. İsterseniz yelek, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tekrar iki taraflı kullanabileceğiniz hangi kısmı hoşunuza giderse o tarafını kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.